Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. dört on Kasım haftası Koç burcunun kahve falına bakacağım arkadaşlar. Bakalım neler söyleyeceğim. Koç burcu, bir düşüncem var ya da haneye doğru gelen bir misafirin olacak söyleyebilirim. Hayatında biraz düşünceli, bir de kararsızsın. İşte bu yola gideyim mi gitmeyeyim mi diye bir kararsızlık yaşıyorsun. Veya da bir gitmek istediğin bir yer olabilir. Evet, bugünlerde bir baktığımda içindeki sıkıntının biraz e, kaydığını gösteriyor. Bu da yani sıkıntım var ama bu sıkıntının üstesinden gelmeye çalıştığım bir süreçten geçiyorsun. Biraz da olsun belki de bir e, kaydırdın, biraz e, yönünü değiştirdin gibi bir durum var. Belki de sen değişeceksin gibi de olabilir ama buradaki durum bunu gösteriyor. Evet, baktığımda özellikle E, yalnızlık, belki de bir aile içinde biraz e, olaylar böyle dik durman, e, yani olaylara göğüs gerdiğin gözüküyor. Bütün e, gelen sıkıntında olsun, e, normalde olsun göğüs gerdiğin gözüküyor. Kendini yalnız hissedebilirsin ama bu yalnızlıktan da baş ettiğin gözüküyor. Bazen yalnızlık insanı bir yola doğru götürür. E, bir yolu, yol çizdirir kendine. Belki bir bilgiliğe doğru da götürebilir. Kendini bulmaya götürebilir de diyebilir miyiz? Olabilir yani. Evet, buradan baktığımda özellikle e, böyle e, e, hayatınla ilgili, evet bugünlerde bir karar aşamasındasın. Bir karar vereceksin. Tabii ki bu kararın e, artısını eskisi, eskisi, es, eksiğini de düşünüyorsun. Ama burada bir temiz kalp gördüm arkadaşlar. Sana karşı duyguları temiz, masum duygular olan bir insandan da bahsediyor. Bu arkadaş da olabilir, sevgili de olabilir. Ama çok temiz duyguları var ama büyük kocaman bir kalp, beyaz bir kalp çıkmış. Evet, bir hane içinde bir kalabalık ortamda ya bulundun ya bulunacaksın gözüküyor. Kalbim burada. Nerede? Nereye gitti o? Heh, burada. Kalbiniz burada arkadaşlar. Evet ve burada sakin güzel geçmiş gibi gözüküyor. Hoş bir durum yaşadın ve yaşayacaksın. Daha sonra belki de gittiğin bir yerde, yolda olabilir, başka yerde olabilir. Birinin dikkatini çektiğin gözüküyor burada eğer bekarsan. Ee, değilsen de burada hayatına bir insan e, dahil olabilir. Yani burada e, özellikle kendini burada hani e, bazı hayatında e, bırakman gereken durumları bırakabilirsin. Yani sana iyi gelmeyen, sıkıntı veren, enerjini sömüren, enerjini kötü etkileyen bazı şeyleri bu süreçte bırakacaksın. Evet, bir yol belirleyeceksin. Ee, belki de bu yol belirlemen bir yeni başlangıca seni götürecek ya da yeni taze bir habere doğru götürecek. Belki taze bir ilişkiye doğru da götüreceğini gösteriyor.
Temiz ve aydınlık çıkan bu durum seni belki bu zorluklardan biraz olsun nefes almaya doğru götürebilir diye düşünüyorum. Evet, belki bir eyleme geçeceksin, belki bir karar alacaksın, belki daha heyecanlı bir şekilde bir şeye başlayacaksın olabilir veya heyecanla karşılayabileceksin gibi bir durumla, bir duruma doğru seni götürüyor. Burada böyle bir bakın elinde bir şeyi gösteriyorsun, bir tarafı, bir kişiyi veya bir durumu, yani bir veya kendine yine bir yön belirlemeyi. Hayatınla ilgili özellikle biraz daha ilişkinle ilgili belki bir e, düşüncelerinin e, ileriye taşımak, düşüncelerini ileriye doğru konuşmak gibi bir durum olacağını gösteriyor buradaki durum. Belki karşılıklı bir anlaşma, karşılıklı bir barışa da gidebilirsiniz. Eğer öyle de olmasa burada biraz daha e, belki de birbirinizi daha çok böyle kollayabileceğiniz, düşünebileceğiniz, hani daha böyle e, kararlar veri almak ve vermek gibi durumlar olacağını gösteriyor. Buradan baktığımda özellikle kendi hayatınla ilgili bu zamana kadar bir şeyler ilerlemiyorduysa, parasal konuda olabilir, maddi konuda olabilir, iş hayatında ilerlemiyorsa, bir duraklama varsa, sen artık bundan çok fazla rahatsızlık duydun veya çok sıkıntı çektin diyelim. Çok sıkıntılar çektin. Evet, ben artık bu durumun iyileşmesini istiyorum. Görünüyor, hani görünen e, gösterilen çok farklı ama e, hani gel sen bunu bir de yaşayana bil ve içindeki içine bak. İçine bak diye bir e, burada bir duruluyor. Evet, iki tane belirsiz yollarım var. Gidip gitmemekle kararsızlık yaşayacaksın. Ondan sonra tam böyle karar veremeyeceksin. Ee, yine burada e, böyle özellikle böbreklerine veya safra kesene biraz dikkat etmen gerektiğini söylüyor. Ee, iç, rahatsız, iç hastalıklarınla ilgili belki iç rahatsızlıklarınla ilgili bir şeyler yavaş yavaş gösterebilir. Biraz bunu çok fazla düşünebilirsin. Parasal konuda e, beklediğin haber veya para o an elen geçmeyebilir. Biraz bunun verdiği bir sıkıntı e, yaşayacağın gözüküyor. Bu belki e, bol bol bir nazara da alıyorsun. Buna da biraz dikkat etmen gerekebilir bu süreçte. E, yine evet e, burada hani belki de hani ne kadar kemerlerimi sıksam, ne kadar hani harcamayayım desen çok farklı şeyler bir anda çıkabilir diye gözüküyor.
İnşallah bu sıkıntılarından kurtulasın. Evet. Biraz silkinmeye, biraz harekete, biraz eylem gerekiyor hayatınla ilgili. Sen bunlara kalkıştığın zaman inşallah bu sıkıntıların akıp gidecek. Evet, evet biraz tabii izleri kalsa da ne kadar olsa kuş uçtu arkadaşlar, korkmayın. O yüzden e, ne kadar e, izleri kalsa da e, ama o sıkıntı, büyük bir sıkıntıdan kurtulmuş olacaksın ki açılmalarda gözüküyor yavaş yavaş. Daha böyle e, sakin, daha böyle e, neşeli, daha böyle eğlenceli zamanlara bırakacak bunun yerini. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Bir de yolunuz var. Bakın yoldan gelen bir insanla çok güzel bir sohbetiniz olacak gözüküyor burada. Kendi sizi kendi iyi hissettirecek bir insan size doğru geliyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Bu bir ilişki de olabilir. Bir dost, bir arkadaş da olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar siz ona takılmayın. Kuşum biraz sağa sola uçuyor. Tam ben buraya oturuyorum. Hiç evde sakin. Ben burada konuşunca ona da bir şey oluyor herhalde. Onun da konuşma isteği tutuyor. Evet, Koç Burcu. Üç tane şöyle bir kart alalım bakalım. Koç Burcu. Evet Koç Burcu, Asa Şövalyesi. Ya çok hızlı bir kararlar alacaksın bu süreçte e, ve bir an evvel o kararları alıp eyleme geçeceksin. Hızlı düşüneceksin, hızlı kararlar alacaksın gözüküyor bu durumda. Evet, e, İmparatoriçe çıktı. Bu iyi arkadaşlar. İmparatoriçe de burada sana bolluğu, bereketi, e, ondan sonra sevgiyi, şefkati, e, sevgide veya şefkatte kal diyor burada. E, özellikle bolluk, bereket sıkıntıların varsa ve burada bir anne figürü de olabilir, bir kadından destek de olabilir. Ya da sen o bolluğa, berekete kavuşacaksın. Bir an evvel yeter ki sen harekete geç, eyleme geç diyor buradaki durum. Son kartın çok güzel büyücü kartıyla geldi. Ee, büyücü kartı da evet elindekileriyle, ki burada zaten çok vurgulanmıştı, elindekileriyle neler yapabileceğini, neleri başarabileceğini göreceksin. Elindekilerinin e, kıymetini de bileceksin ve elindekileriyle neler başarabileceğinin e, yükseleceğinin göreceksin. Burada ilahiden de korunuyorsun, kullanıyorsun gözüküyor. Sen yeter ki elindekileriyle neler yapabilirim veya elin nelerle, bazı insan eli becerikli olur veya yapması gereken dur, e, dur, neyi daha iyi yaptığını bilir ve sen de burada neyi daha iyi yapabildiğini göreceksin ve sen onunla çok çok başarılı olacaksın der buradaki kart. E, bunu söyler. Elindekileriyle başarılı olma yeteneğine sahipsin bu süreçte. Yeter ki sen yerinde durma. G T'ye hızlan, biraz hızlan, harekete geç, eyleme dök. E, işte o zaman bolluk ve bereket e, kaçınılmaz olacak, seninle olacak. Yeter ki sen elindekileriyle de yeteneklerini fark et diyor buradaki durum. Sana çok güzel bir kapının açılacağı, belki de bu kapı yepyeni bir fırsatı getirecek. Yepyeni bir iş kapısı olabilir, aşk kapısı olabilir veya hayatında ne bekliyorsan güven olabilir, sağlamlık olabilir, e, karşına çıkacak kişiler olabilir. Sana sunulacak çok güzel bir fırsat. Elinle bunu al diyor bu fırsatı. E, ve yepyeni bir başlangıç sana çok güzel paraları da getireceğini gösteriyor. E, evet sen sıkıntıların var ama o sıkıntıların yerini belki de çok güzel fırsatlara bırakacak ki evet işte para onlusu da burada. Emeklerinin karşılığını alacaksın. Bugünler ne yaptınsa, ne ektinse onları, onlarla karşılaşacaksın. Bu iyilik de olabilir. İyilik ektinse iyilik bulacaksın. Para verdinse para, bolluk, bereket her taraftan gelecek. Ee, belki birçok yere de vereceksin. Ama hiç yoktan hayatını e, kurabileceksin. Hayatını o döngüyü e, yerine yerleştirebileceksin ve bir tamamlanma, e, sollanma e, bu konuda yaşayacaksın ve oh be diyeceksin gözüküyor. Evet, e, yine burada sağlık sorunlarınız varsa özellikle buradaki durum, e, bu büyücü kartı burada e, daha böyle hani Rabbine sığınmak, dua etmek, işte efendim bu sana çok iyi gelebilir, söyleyebilirim. Ayrıyeten bu da yine sağlığını da iyiye doğru gideceğini söyleye, söyler bu kart.
Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Çok güzel böyle tılsım ası kartı çok güzel bir karttır arkadaşlar. Ee, çok güzel bir kapının size açılacağını, sonunda mutlu olacağınızı, e, her şeyden önce mutlu olacaksınız. Huzurlu hissedip ve mutlu olacaksınız. Sizi mutlu edecek bir durum gelişecek hayatınızda. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.